Arkadaşlar selamlar sevgiler tekrardan. Almanya Rust Europa Park. Şöyle canlı canlı biraz Hotel Colosseo. Şöyle biraz mimarisini size göstereyim. Almanya Rust'ta Europa Park burası. Eğer bir gün gelip buraları gezmek isterseniz şöyle biraz size diğer tarafları da göstereyim. Çok değişik bir ağaç bu. Zeytin ağacı mı ne olduğu da tam belli değil. Biraz önce baktım ama tam çözemedim. Eğer bilenler varsa yoruma yazarsa sevinirim. Biz de öğrenmiş oluruz. Şöyle. Şurada da Yunanca bir şeyler yazıyor. Şöyle biraz ilerleyelim. Europa Park'tan şöyle canlı canlı size biraz bu amcamız kürek çekiyor ama boşa çekiyor, su yok çünkü. Burada resim çekilmek için de güzel bir yer var. Geldiğinizde böyle çoluk çocukla birlikte resim çekilebilirsiniz.
Bayağı balık var suda. Biraz kirli gibi. Tam içi gözükmüyor ama kamerada biraz daha zorlanırsınız görmekte. Yani çok mükemmel böyle resim çekmelik yerler var. Europa Park Almanya'dan Rust köyünden size çekiyorum bu videoları. Manzara gerçekten aufgezeichnet. Gerçekten mükemmel yani valla. Bakın balıkları biraz daha buradan net görebilirsiniz. Su çok temiz değil dediğim gibi ama gene de biraz balıklar gözüküyor. Şöyle biraz şu tarafı çekeyim. Tam kafa dinlemek için güzel yer aslında. Restoran zaten başlı başına bir güzellik. Vallahi adamlar yapmış arkadaş işte. Türkiye'de bir beş yıldızlı otelin sunduğu ne hizmet varsa, yani şu deniz olmayan köyde bile böyle bir sistem kurmuşlar yani. Bakın ördekler dolaşıyor. Ya şu çimde yatmak zaten başlı başına bence bir yorgunluğu rahatça alabilecek bir yer yani. Resim çekmek için de baya baya uygun yerler var. Yani bu Almanya'da veya Fransa'da, İsviçre'de oturup da Rust köyüne yakın yerde kalıyorsanız üç saat dört saat fark etmez. Bence değer. Arabaya binip gelin, burada çekin resimlerinizi. Yani ömür boyu bir hatıra olarak kalır size yani. Biraz belki yol çekersiniz ama Şu an gezdiğim yerler bu arada ücretsiz. Herhangi bir ücret vermeden girebiliyorsunuz. Yani şuranın havasını almak bile bence başlı başına yeter yani. Şöyle biraz parkları iç kısımlarını size göstereyim. Şu çiçekler o kadar güzel ki yani bilmiyorum kamerada ne kadar görebiliyorsunuz ama yani kokusunu şeyini almanız lazım. Başka da bir şey demiyorum. Gerçekten yorumsuz. Bakın yukarıda leylekler de yer yapmış zaten kendilerine. Çatıda görebiliyor musunuz bilmiyorum. Almanya'nın Rust köyündeyiz. Burası Karlsruhe e, ya da Stuttgart, Baden-Württemberg eyaletinde. Fransa ve İsviçre sınırına baya baya yakın mesafede. Yani tahminen bir buradan çıktığınız zaman yarım saat içinde Fransa'da ya da en geç bir kırk elli dakika içinde de İsviçre'nin Basel şehrinde olabilirsiniz. Gayet e, yakın mesafede. Yani özellikle tekrar tekrar bunları anlatıyorum ki yani yakınlarda oturan varsa mutlaka ama mutlaka buraya bence gelinmeli yani. Şu bakar mısınız güzelliğe? İşte ne kadar güzel ağaçlar. Yani yine şurası bile oturup yatıp dinlenmek için gelip gitmeye değer. Yani kuşlar, böcekler resmen böyle.
Mükemmel ötesi diyebilirim ya gerçekten. Çünkü böyle yerler Türkiye'de var. Antalya'da, işte ne bileyim Marmaris'te, orada burada ama hani günlük olarak bayağı bir para verip ancak o şekilde ee, hani yararlanabildiğiniz yerler. Europa Park'ta iki bin yirmi yılı için e, giriş ücreti elli beş euro yetişkinler için. elli beş euro verdiğiniz zaman bütün hizmetlerden sınırsız yararlanabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Tüm gün. E, sadece giriş ücreti alıyorlar. Onun haricinde içeride bildiğim kadarıyla bir kart veriliyor size. O kartla yiyip içtiğiniz ya da diğer harcamalarınız ekleniyor. Ama tabii ki yiyip içmek zorunda da değilsiniz yani. Sonuçta o kadar çok etkinlik var ki ancak bunu işte YouTube'dan ya da e, Google'dan Europa Park Rust Almanya araması yaparak daha böyle detaylı, bilgili e, ve kesin bilgilere ulaşabilirsiniz. Bunlar sadece hani kesin olmayan bilgiler. Biraz da kendiniz araştırma yapıp öğrenebilirsiniz detayları. Böyle Rust'tan, Almanya'dan selamlar, sevgiler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.